Mart ayının 21 ve 22'sinde aynı zamanda Nisan 10'unda bir zirai don felaketi yaşadık. Bu zirai don felaketi Saruhan'da %90'ını hemen hemen yok etti. Bizim burada %50-60 Görmemara Ahmet derken yani geçen sene baktığımızda rekolteyi biz 330-340 bin tonları beklerken 140-150 bin ton rekoltemiz var. Yani zirai don bizi çok etkiledi. Tabii ki zirai don etkiledi ama biz sürdürebilmek açısından, ilerleme açısından biz bağlara bakmaya devam ettik. Kalan ne varsa kurtarmaya çalıştık. Avrupa ülkelerinin hepsi, Fransa'sı, İngiltere'si, Almanya'sı, Hollanda'sı, 20-25'e yakın ülke, uzak doğu ülkelerine ihracatımız var. Fakat şöyle, bizim bu sıkıntımız aslında şöyle, artık Mısır'ın da, İran'ın da, Özbekistan'ın da, Azerbaycan'ın da üzüm bağları yetişti. Artık hasat zamanı geldi onların da. Rekabet halindeyiz. Bizim onlardan farkımız, en büyük farkımız ise bizim maliyetlerimiz çok yüksek. Bizim tarım işçimiz maliyeti yüksek, mazotumuz yüksek, kullanmış olduğumuz gübre yüksek. Bunu sularken ki kullanmış olduğumuz elektrik faturamız yüksek geliyor. O yüzden rekabet etmekte biraz zorlanıyoruz. Ama biz Türk çiftçisi olarak her zaman söylüyorum ben, biz ve devletimiz için, vatanımız için biz üretmeye devam edeceğiz. Etmeye de çalışıyoruz zaten. Eğer mal az ise fiyat çok olması gerekiyor. Arz talep meselesi deniyor buna. Biz şimdi çiftçiler olarak şunu bekliyorduk. Yani malımız az. Geçen senenin tam yarısı kadar bir kuru üzümümüz çıkıyor. Geçen sene 105-110 lira civarında olan kuru üzüm fiyatımız maalesef şu an 9 numarası 120 lira olarak açıklandı. Fakat bu konuda şimdi çiftçimiz eleştiriyor. Yani Tariş açıklamasını yaptı ve beklentinin altında açıklama yaptı. En azından 7 numara için bu fiyat denseydi gibi laflar var. Bu ara 7 numara dediğimizde hem ona hakkında bilgi vereyim size. Üzüm burada 10 numara, 9 numara, 8 numara, 7 numara. Yani kaliteye göre değişiyor. En kralı 10 numaradır. En iyisinden bahsediyorum. 10, 9, 8, 7'de gider. Biz çiftçi olarak 7 numaranın 120 lira açıklanması olsaydı daha iyi diye düşünüyorduk. Fakat işte bunu Tariş Üst ile konuştuğumuzda da onlar da rekabetin çok olduğunu, bizim maliyetlerimiz fazla olduğunu, ihracat olayının kısıtlama olduğu için zarar şu an çok ihracat olmadığı için fiyatlar bu şekilde söylüyor. Yani bizim fiyatım, beklenen fiyat aslında 140 lira civarındaydı. Üzümünü kaldırıyor. Paraya ihtiyacı yok ise çiftçi gidiyor işletmeye ve tüccara döküyor. Açığa dökme diyor biz buna. Açığa. Yani sen de 20 ton üzüm dursun kardeşim diyor. Bunu yapmasınlar. Çünkü elindeki üzümü kendisi muhafaza ederse, saklarsa ben inanıyorum ki bunun Kasım Aralık ayında çok daha iyi fiyatlar olacağına inanıyorum. Bu benim kendi görüşüm. Ama şimdi bir tüccarın elini bulaştırırsak, işletmeci elini bulaştırırsak, şimdi atıyorum şu Kabazlı köyünde. Burası olduğu gibi bağcı. 20-25 bin dekar burada bağ var. Bunun yarısı bile üzümü kaldırdıktan sonra benim şu dönem paraya ihtiyacım yok deyip de kuru üzümünü gidip işletmeye, tüccara verdi mi bu sefer fiyat oynamıyor. O çok önemli. Ve bu yüzden ne gerekiyor?
Bunları muhafaza etmek, bunları korumak da önemli. Devletimiz ve Tarım Bakanlığımız, buna Tarişimiz, tüm tarımla ilgili olan paydaşlar bununla ilgili depolama sistemi olması gerekiyor. Yani çiftçi, çiftçi kuruluşuna gidip oraya bırakabilir. Tüccara verdik mi, işletmeye verdik mi eli bollaşıyor adamın. Ne yükselsin ki fiyat o zaman da.
Ben Manisa Salihli Kabazlı Mahallesi'nde oturuyoruz. Biz çiftçilik yapıyoruz. Ondan sonra biz çalışıyoruz. Bir yazımız, kışımız hep bağlarda geçiyor. Ama emeğimizin karşılığını alamıyoruz. Geçen seneki fiyattan aynı gene bu sene üzüm satıyoruz. Masrafı çok. Ondan sonra ilaç pahalı, işçi pahalı. Biz anca işçiye, ilaca çalışıyoruz. Karşılığını alamıyoruz. İşte birazcık Tarış da fazla fiyat açıklamadı. Biz mesela üzüm fiyatını 140-150'den umuyorduk. Bize geçen seneki gibi 110-105 liraya üzüm satıyoruz.